Giresun Pilot Garaj Oto Ekspertiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yapmış olduğumuz Fiat Linea marka aracımız tavan kısmında boya diye e, geldi aracımız. Ancak tavan kısmında şöyle de gösterelim sizlere. Şu şekilde de net bir şekilde göreceksiniz. Tavan kısmımızda değişim işlemimiz mevcut. Ancak direklerde herhangi bir işlemimiz yok. Tavanın iç kısmı gördüğünüz gibi simsiyah arkadaşlar. Tavanımız dediğimiz gibi değiştirilmiş. Ancak direklerde herhangi bir işlemimiz yok. Airbag'de herhangi bir işlemimiz yok. Emniyet kemerleri, torpido kısmı vesaire, bunların hepsi orijinal. Tavan değişim işlemi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu noktadan direkt tavan sacı değişimi yapılmış. Yani direklerden ekleme şeklinde değil, direkt saç kısmında kaynak noktalarından tavan sacımız değiştirilmiş. Aracımızın yine ön kaput kısmı değişik, e, tavan kısmı da değişim işlemimiz mevcuttu. Bu şekilde bir takla işleminin olma şansı yoktur. Tavan sacı ve ön kaput kısmımızda değişim gözlendi. Ancak airbag'lerde herhangi bir işlemimiz mevcut değil. Sizler de araç almadan önce muhakkak ekspertiz noktamıza uğramayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar.